Harikasınız çocuklar. Geçtik onuncu sayfaya. Peki bu sayfada bizi ne karşılıyor? Bu sayfada bizi büyük T ve küçük T sesleri karşılıyor. Ne yapacağız? Tabii ki onları bir güzel yazacağız. Ama güzel yazmak için güzel öğrenmemiz lazım. Hadi gelin şu büyük T sesinin nasıl yazıldığını dikkatlice inceleyelim. Çocuklar çok dikkatliydiniz. Tebrikler. Hadi şimdi öğrendiklerinizi uygulayın. Büyük T seslerini bir güzel yazın. Öncelikle eksik verilen büyük T seslerini tamamlayalım. Ardından noktaların üzerinden geçerek büyük T seslerini yapalım ve en sonunda bize verilen kılavuz noktalara dikkat ederek kendi büyük T'larımızı oluşturalım. Hadi bakalım çocuklar, boş durmasın parmaklar. Mükemmel! Çocuklar büyük T seslerini çok güzel yazdınız. Pekala şimdi küçük T seslerini de çok güzel yazmak ister misiniz? O halde gelin ilk önce küçük T seslerinin nasıl yazıldığını dikkatlice inceleyelim. Harikasınız çocuklar. Hepiniz çok dikkatliydiniz. Pekala, şimdi öğrendiğinize göre öğrendiklerinizi uygulayın çocuklar. Hadi gelin hep birlikte küçük T seslerini yapın. Öncelikle eksik verilen küçük T seslerini tamamlayın. Ardından noktaların üzerinden geçerek küçük T seslerini oluşturun ve en sonunda size verilen boş satırlara, kılavuz noktalara dikkat ederek kendi küçük T seslerinizi oluşturun. Hadi bakalım çocuklar, boş durmasın parmaklar.